Ama bakın bu Metaverse'te N F T denilen bir hani e, sistemin parçası.
Aa,
Bu resim, yani sanal bir resim, e, bu, bu alanda yalnızca altmış iki milyon dolara satıldı.
milyonlarca.
Rakamları söylüyorum şimdi.
Ama bunu üç yılda hazırladı. İlk oldu.
Tabii üç yılda satıldı.
İlk olduğu için.
Yani bunun gibi bir tane binlerce örnek var. Ben birkaç kişi, bu birkaç tane resim gösteriyorum ki bunları hani yalnızca önceden izleyiciler belki biraz Metaverse'e, bugün çok konuştum Metaverse'le ilgili toplantılar yapmıştım. Her gelen toplantıda da Metaverse açıldı.
Peki ben size bununla ilgili hemen küçük bir haber vereyim.
Dolayısıyla lütfen.
Şimdi ben yüz milyon lira para cezasına çarptırıldım ya.
Evet.
Şimdi bu uf, üst mahkemeye gitti, istinafa. Eğer bir şekilde bu onaylanıp gelirse ben onu e, kripto alt altcoin yazdırıp N F T'ye dönüştürüp yüz bin adet satacağım.
Çok güzel.
<laughs> Yani şimdi ben buradan yapar mıyım yapmaz mıyım diye düşünürken e, bir sürü mahkeme kararı var elimde.
<laughs> İyiymiş.
Çok ilginç mahkeme kararları da var.
Biraz kameraya dönmenizi istiyorlar abi.
Evet, bir sürü mahkeme kararları da var.
Evet.
Bakın on kopya da satabiliyorsunuz. Ee, eğer birden fazla kopyasını satıyorsanız orijinali yediğimin olarak sizde kalıyor. Artık böyle tamamen baştan sona digital olarak bir resim yapmanız gerekmiyor. Bir hat tablosunu ya da bir e, sizin e, bürodaki objelerden birini siz üç boyutlu olarak yeniden tanımlarsanız, onu bir altcoin olarak da kriptolarsanız, bunun bir kripto yazılımı gerekiyor.
Evet. Tabii.
Sonra bundan da on kopyasını e, bunu sanal markette, art galeride satarsanız satabiliyorsunuz.
Evet.
Metaverse'te zina olur mu? Var mı?
O tartışıldı geçen hafta, e, serbest.
Tabii tabii tabii.
Serbest.
Porno da serbest.
Ceza yok. Peki yani Metaverse'te o işi yaparken bu vücut işin içine giriyor mu yoksa sanal vücudumuz mu yapıyor?
Onu bir bu vücut
Bu vücut giriyor.
Yani bu şöyle diyeyim. Onun o sanal vücut ile yaşadıklarını bu yaşıyor mu? Bu beden yaşıyor.
Yaşıyor abi.
ya, yani orada e, beraber oldun diye çocuğun olacak değil.
Peki cina
Ama sonunda e, onu his olarak e, düşünüyorsanız, yani bir hafta sonra tekrar da gidebiliyorsunuz. Ondan sanal avatar çocuklar edinebiliyorsunuz. Aile kurabiliyorsunuz. Yani onu bu dünyaya kıyas ederek anlamak ve anlatmak çok mümkün değil. Ama şu var, o dünyada olan her şeyin bu dünyada karşılığı olabilir, olmayabilir de. Bu dünyada olan her şeyi de siz buraya, yani oraya Nike gitti. Bak firma ismi söylemeye gerek yok ama oraya, e, ha bugün yine bir tanesini gördüm. Showroom açtı.
Tabii tabii.
Ha bir ülkede konsolosluk açtı.
Siz orada kendinizi e, istediğiniz gibi tanımlayabilirsiniz. Cinsiyetinizi de değiştirebilirsiniz. Birden fazla kişilik olarak da. Ama siz kendi kişiliğiniz olarak bu e, glass gözlüğünüzü takıp mesela kırk günde devre alem bütün dünyayı gezebilirsiniz. Siz bu dünyadasınız ama o da bu defa zihinsel bir yolculuk.
Peki bu tercih nasıl olacak? <laughs> Şeyi başladık yani.
Ama şimdi bu mu yönetiyor, siz mi yönetiyorsunuz?
<laughs>
Bir karar verin de.
Yok yok fark etmiyor. Sohbet ediyoruz abi.
Sohbet ediyoruz.
Tabii tabii tabii.
Yani burada bir tercih olacak mı? Bu tercihi kim yapacak? Ben mesela diyelim ki taktım gözlüğümü, sırt üstü yatıyorum ve o dünyaya girdim. Yediğim içtiğim beni doyuruyor mu?
Orada yediklerim bu seni doyurmaz. Yani o yalnızca sanal bir yer. Yani bakın şeyi söyleyeyim ben size.
Şimdi neden neden bunu söyledim?
Abi şunu söyleyeyim bakın. Hani ansiklopedik tanımını okuyorum şimdi size.
Eyvallah.
İnsanların hiçbir fiziksel çaba harcamaksızın arttırılmış sanal gerçekçilik cihazları sayesinde tamamen zihinsel olarak kendilerini hissettikleri algısal bir evren burası. Yani bizim belki iki bin sekizde e, hep konuştuğumuz, sen programlara geldiğinde de konuşuyorduk.
Evet.
İşte bu avatar kavramıyla ilgili, yani sizin kendi avatarınızın başka bir e, sanal ortamda var olması. Bunun için tercihler. Köpek olabilirsiniz, kadın olabilirsiniz, erkekseniz. Cinsiyet değil, yarınız aslan, yarınız e, tabii yani
Kimera da olabilirsiniz. Cemaat de oluşturabilirsiniz. Bakın eldiveninizi giyin, dokunduğunuz şeyleri hissedebilirsiniz. Buraya bir gül yaptınız, o gülü kopartın, koklayın. Burada duyabilirsiniz çünkü bu defa beyninize o gülün frekansını vererek siz aslında koku duymadınız.
koklayabilirsiniz.
Ama beyin onu o şekilde tercüme etti, kendine çevirdi. E, mesela yiyebilirsiniz orada, ne bileyim yılan kebabı yiyebilirsiniz.
Tamam işte ben ben
Tadını da bunun alabilirsiniz ama siz yılan kebabı yemediniz. Bunu rüyada yediğinizde tadını almıyor musunuz?
peki bu bir sadece rüya olacaksa
E şimdi rüya olacaksa diye sorduğunuzda lucid dream diye başka bir olay var.
Tabii.
Siz bu sistemle ya da başka bir yöntemle sizin yönettiğiniz bir rüyayı da size, yani bakın bu dünyada olan bir rüyayı
işte tam bu. Tam bu. Yani insanlara benim anlatmak istediğim kendinizin yönettiği bir rüya. Bir rüya görüyor, görüyorsunuz ama bu rüyayı siz yönetiyorsunuz.
onu ama bu, bu
Bu
Şimdi şöyle diyelim.
değil.
rüya mıdır?
on altı numarayı bir ekrana verelim.
Ama evet.
Şimdi bu sistemi kuran ne demiş bununla ilgili? Onu bir konuşalım isterseniz.
Tamam, görelim.
Bakın, Insider dergisi Zuckerberg'in Metaverse'ü bildiğiniz dünyayı parçalayabilir.
diyor. Gerçekliğin engellenmesine ve kutuplaşmanın daha da kötüye gitmesine yol açacaktır diyor. Ve yine Perata Age'in de baş e, yapay zeka sorumlusu Ahmet İnam, İnam da diyor ki sınırsız bir sanal dünyada yönetilen ve uygula, uygulanan, uygulayan varlık kim? Yani aslında bir tanrı olacak diyor orada.
Elbette canım, valla işte olması
Tabii Tanrı olacak.
Şimdi bak çok ilginç bir şey, bir şey daha gösterip ondan sonra on yedini tartışmaya baş.
lazım. Ben tam oraya varmak istedim.
on yedi numarayı da alalım hemen. Bakın şimdi Christ diye bir, bir dergi var. Bu Hristiyanların Amerika'da çıkartmış oldukları bir e, magazin. E, Facebook sanal